Arkadaşlar ben ha Harun'un yeni kana kanalına böyle bir profil açtım. Ee, bilmeyenler için bizim Yunus'ta bir tane şey şey grubumuz var. Golden grubu. Aşağıda Golden Puppet ben, yani ben varım. Efe de yanda Golden Springtrap. Orhan benim üstümde duruyor. O da Golden Freddy. Yukarıda zaten Yunus yani Golden Foxy var. Golden Bonnie bir Golden Bonnie vardı da ay, kim olduğunu unuttum. Bir de Golden Funtime Freddy var. Şimdi Golden Funtime Freddy ne alaka diyecek Yunus. Babuli de katıldı o yüzden yani. Babuli de Golden Funtime Freddy olmak istedi. Neyse bay bay.